Merhaba arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatası açıyoruz.
Çikolata aldım.
Açın. Hı, Açılıyor. İpek söyle.
Ben açayım mı ben?
Beraber. Açıldı.
Bunu ben açacağım.
Tamam. Oo içine bak.
Göster bakalım.
Anne nereden açacağım ben bunu? Ha, dur açılış yeri varmış.
Ver ver ben açayım.
Dur.
Aa,
Uy. Kırayım mı?
Bana çevir. Şimdi beraber mi kırarsınız?
Sen oradan tut, sen buradan tut.
ben buradan ben buradan.
O. A.
Oo. Ay bu kısmı benim.
Aha. Hayır. Tabağa koyalım.
Isırın bakalım. Bekle. Hakan ısırsın. Bekle İpek.
Hmm.
Ben de bakayım. Hakan göster.
Şuradan ısır Hakan İpek. Sen de bir daha ısır.
Aa.
Hakan şuradan da ısır. Isır. Nasıl lezzeti?
Çok güzel.
Mükemmel.
Tamam şuradan da ısır.